Evet, şimdi özellikle dikkat etmemiz gereken şey, her zaman vurgulayacağım, vurgulamaya da devam edeceğim. Duruşumuz çok önemli. Omuzlar düşük istemiyoruz. Her zaman hop geriye doğru açıyoruz. Göğsümüzü açık bir şekilde ve mümkün olduğunca burun derin nefesler alarak hem diyaframımı hem göğsümü, yani şişirirken sadece diyafram da değil, göğsümü de şişireceğim. İyice açılıyorum, çiçek gibi açılacağım. Evet, aralarda suyunuz yanınızda olabilir. Mümkün olduğunca suyu içerken de büzüştürerek değil. Bu da bir alışkanlık. Ben aslında hep alışkanlıklara özellikle dikkat etmenizi rica edeceğim. Ben sizlere bir şeyleri tekrar ederken her gün yaptığımız şeylere dikkat etmemiz lazım. Bu yaptığımız on dakikalık egzersiz bizi güzelleştirmiyor. Her gün tekrarladığımız alışkanlıklar bizi asıl olarak içeriden dışarıdan güzelleştirir. İçerken de özellikle mesela bunu alışkanlık edinmek bile, çünkü gün içerisinde içtiğimiz, tükettiğimiz şey çok fazla, ağzımızı çok kullanıyoruz. Ağız çevresi de etkiler. Eğer aşağı doğru bir alışkanlığım olursa yanaklarımı da aşağı doğru çekerim. Şimdi su içerken çok minik bir ağız çevresi yukarı doğru yönleniyor. Yudum yudum alıyoruz. Zaten almamız gereken hali de bu. Lukur lukur değil de yudum yudum almak yine alışkanlıklarımızın içerisinde olsun. O da e, tabii ki içerideki o sistemi, suya ihtiyacımız var ama suyu lıkır lıkır işte, içtiğimizde de çok hızlı bir şekilde vücuttan çıkar. O nedenle birazcık o suyu yudum yudum içmek yine bize fayda sağlayacak alışkanlıklardan. Haydi o zaman başlayalım. Omuz başlarını geriye aldım. Duruşuma dikkat ediyorum. Duruşumu ders boyunca kontrol halindeyim. Omuzlarım asla inmeyecek aşağı. Yani yukarı yönlü olursa köprücüklerim, demek ki duruşumda bir bozukluk var. Mümkün olduğunca paralel olmasına özel, özellikle dikkat edin. Evet, burundan derin nefes alarak başlayacağım. Nefesini tut. iki, üç, dört, burundan bırak. iki, üç, dört, tut. iki, üç ve dört. Tekrar nefes. Nefesini tut. iki, üç, dört, burundan bırak. iki, üç, dört, tut. iki, üç ve dört. Evet, şimdi kollarımı yukarı uzattım. Aşağı doğru indirdiğimde kürek kemiklerin arasını iyice sıkıştırıyorum. O aradaki sıkışıklığı sağlayın ki kan akışı, daha doğrusu yaşamsal sıvılar, o enerji eğer sıkışık kalmışsa ve bize rahatsızlık veriyorsa, gerginlik varsa, ağrı varsa özellikle sıkıştırın. Evet, şimdi tekrar yukarı doğru kollarımı uzattığımda burnumdan derin nefes alacağım.
Aşağı doğru indirdiğimde burundan nefesi boşaltıyorum ve kürek kemiklerinin arasını iyice sıkıştırıyorum. Oradaki enerjinin akışkan olmasına ihtiyacımız var. Tekrar nefesimi aldım ve sıkıştırdım. Evet, süper. Şimdi popomuz sabitken başımızı ve bakışlarımızı arkaya olacak şekilde burgu gibi üst bedenimi geriye doğru verdim. Burada birazcık bekliyorum. Ve aynısını diğer tarafta da yapmak için diğer tarafa doğru yönleniyorum. Evet. Bakışlarım geride, başım geride. Harika. Şimdi yanlara doğru esneyelim birazcık. Bu şekilde. Özellikle kaburgalarımız bu bölgeleri biraz esnetelim. Diğer tarafı da aynı şekilde devam ediyorum. Harika. Şimdi parmaklarımı özellikle tam bu boynumun şu kası var ya, bu çok bizim için yine önemli kaslardan bir tanesi yüz güzelliğinde. Parmaklarımı özellikle bu kasımın en yukarıdaki gergin olan noktasını parmaklarımın arasında sıkıştırıyorum. Sıkıştır ve sadece yavaş bir şekilde bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola. Devam ediyorum. Basıncı da bırakmadan. Amacımız yine enerjiyi akışkan bir şekilde kılabilmek. Durağan enerji istemiyoruz. Ne yaşam tarzımızda ne de içerideki sistemde. Sistemin farkında olmayabiliriz ama beden bize mesaj verir. Nasıl mesaj verir? Hastalıklarla ya da ağrılarla, gerginliklerle mesaj verebilir. Onu hissettiğiniz her bir noktada, ağrıyı hissettiğimiz her bir noktada enerjiyi harekete geçirmemiz gerekir. Demek ki orada bir engel var, orada bir tıkanıklık var, benim onu açmaya ihtiyacım var demek gibi bir mesaj alabilirsiniz. Evet, şimdi ön tarafı başımı geriye vererek uzatıyorum. Evet, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer tarafı da iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Parmaklarımı enseme pıtı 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 yaparak devam ettireceğim. Aralarda ihtiyacım varsa nefes alıyorum.
Şimdi başımın tepesine pıt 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 vuruşlarımı yaparken tepe noktasına bir yandan da alnımdaki kaslarımı rahatlatmayı sağlayacağım. Kaslarımız ne kadar rahat olursa enerji de o kadar kolay akar. Yani çok böyle gerginlik, stres hali kaslarımızı birazcık gergin kılar. O da yaşamsal akışı engeller, enerjimizi de engeller. Şimdi devam ediyorum. Saç çizgisinden itibaren tüm alnıma pıtı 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 devam. Tara. Gergin olan yerlerde birazcık daha vakit geçirebilirsin. Şakaklarıma geldim. Şimdi şakaklarım da tam gözümün kenarından itibaren ilerlediğimde şu noktada böyle çukurumsu bir yer var. O çukurumsu yere sadece basınç uygula, olduğun yerde dairesel masaj çiz. Evet. Devam. Bu arada ağız çevresine de odaklanıyorum. Aralarda dikkat edin. Yukarıyı yaparken aşağıyı da boşlamayalım. Şimdi yüzük parmaklarımla göz altlarına minik dokunuşlar. Ağız çevresindeki tüm kaslarım rahat. Elmacıkların üzerine pıt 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 devam ediyorum. Nazolobilin başladığı en gergin nokta, başlangıç noktası, gölgenin en başlangıcı yani. Yerleştirdim parmağımı. Sadece basınç uygula. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi elimi bu şekilde yumruk yaptım. Elmacıkların altına yerleştiriyorum, yerleştirdim ve ağız çevresindeki tüm kaslar rahat. Bakın ne kadar rahat duruyor şu anda. Dişler birbirinden ayrık. Elmacıkların altındaki akı noktalarına uyarı gönderiyorum şu anda. Biraz basınç uyguluyorsunuz. Evet, devam. Şimdi çiğneme kaslarıma üç parmak her iki taraftan dairesel masaj yapıyorum. Basınçlı bir şekilde devam ediyorum. Ağız çevresini rahat bırakıyorum. Özellikle kasları rahat bırakmamız yüzümüzün tekrar şekillenmesi için çok önemli. Yani gergin kaslarım olursa o sertlikte ben zaten yeniden bir form yaratamam. Evet, şimdi çenemin ortasına geldim. Ortadan iki yana doğru yavaş yavaş ilerliyorum. Yavaş yavaş acele etmeden boyun kaslarımdan da aşağı doğru devam. Bir tekrar daha yapalım. Ortadan iki yana. Evet. Şimdi ağız çevresini titreşimle rahatlattıktan sonra yanaklarımıza geçebiliriz. Derin bir nefes alacağım. Ve Alt dudağımı üst dudağımın üzerine yerleştireceğim. Öncesinde çenemi birazcık ileri doğru. Alt dudağı üst dudağın üstüne. Biraz ağız kenarlarım gülsün. Eller. Çizgilerin varsa çizgileri gördüğün her yerde ellerini kullanıp iki yana doğru gergin, kulak yanına doğru gergin tutuyoruz. Başım da geride on saniye bekleyeceğim. Derin bir nefes. Tekrar titreşim. Avuç içlerini köşelere yerleştiriyorum. Omuz başlarım aşağıda olsun. Başınız geride, dudaklarınızı ördek. Öyle. Evet, on saniye. A, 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 A. Tekrar titreşim. Şimdi bir wow yapalım. Wow yaparken çene kaslarımızı da birazcık rahatlatacağız. Bunu yaparken tabii şuna dikkat etmemiz lazım. Wow derken çenemi aşağı indirmiyorum. Wow derken kulak yönüne doğru yayvan bir wow. Wow. Hatta şöyle parmaklarınızı tutun. Ağız çevresini yönlendirebilirsiniz kulak yönüne doğru. Wow. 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 Yani ağız kenarları yukarı yönde olacak şekilde. Wow. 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 Bunu böyle ayakta tüm o enerjiyi atmak için wow diye çığlık atabilirsiniz. <laughs> Evet, haydi bakalım. Şimdi pıt pıtlarımı tepeden başlatıyorum. Şöyle bir pıt pıtımı ne? Alnımdan itibaren devam ediyorum. Kaşınızın üzeri, şakaklar. Yüzük parmaklarımla göz altlarına tekrar geldim. Elmacıklarımdayım. Bu benim en sevdiğim günlük alışkanlıklarım. En kötü ihtimalle pıt pıtlarım hep vardır. Çiğneme kaslarıma geldim. Ve ağrılı olan yerleri daha fazla yapabiliriz. Dudak üstüne geldim. Ağız kenarları, alt çenem. Komple çene hattım. Boyun kaslarımdan aşağıya. Köprücüklerim yukarıdan ve aşağıdan. Tüm üstümden iki yana. Birazcık omzuna.
Diğer tarafı da. Elimi bu şekilde yaptım. Burada bir boşluk var. Sadece koltuk altına doğru şap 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 vuralım. Diğer tarafı da. Ve kendimizi alkışlayalım. <laughs> Süper.